Merhaba, kanala hoş geldiniz. Bir aralar Game of Thrones diye bir dizi vardı. Hatırlar mısınız? Yani ben de geçen günlerde öyle nedense birden internette gördüğüm bir post karşıma çıktı ya, o zaman hatırladım. Aa, gerçekten böyle bir dizi vardı dedim. Ve bunu, bu diziyi neredeyse her bölümünü öyle dehşet bir heyecanla beklerdim. Yani her olan olay, her karakter farklı bir şekilde bağlanırdık. Hatta bir aralar yani hangi haneyi tutuyorsun demek, Türkiye'de hani hangi futbol takımı tutuyorsun demek kadar, yani neredeyse aynı mantığa geliyordu. Herkes belli bir haneyi destekliyordu. Herkesin kendince nedenleri vardı. Herkesin favori karakteri, sevip sevmediği karakterler vardı. Yani kimse için bak bu ana karakter, hadi bunu destekleyelim gibi bir durum yoktu. Her bölümde sevdiğimiz karaktere bir şey olabilirdi. Her bölümde bizi şaşırtacak bir şey olabilirdi. Hanemiz yakıp yok olabilirdi. Yani böyle değişik, bizi hep böyle heyecanda tutan, hep böyle yeni bir şeyler beklediğimiz bir diziydi. Ama sonra ne oldu? Her sezon, özellikle dördüncü sezondan sonra kalite gittikçe düşmeye başladı. Yani hepimiz aslında bunun nedenini biliyoruz. Kitaplar dördüncü sezona kadardı ve dördüncü sezondan sonrası artık senaristlerin yorumuna, senaristlerin artık nasıl ilerleyeceğine göre değişecekti. Ve maalesef çok da güzel gitmedi. Yani en azından şöyle diyeyim, e, kitapların kalitesi, kitapların yazım, kitaplarda olan olaylar, kitaplarda karakterlerin yapacakları, arkadan bıçaklamalar, şunlar bunlar her sezon gittikçe bence daha da tahmin edilebilir olmaya başladı. Peki neden böyle oldu? Neden bu kadar sevdiğimiz bir dizi her sezon gittikçe e, daha da kötü bir hal almaya başladı? Ve şu anda belki de, hadi Lost'u falan şeyi geçtim, dizi tarihinin en kötü finallerinden birine sahip. İlk önce yazar George R R. Martin gerçekten çok güzel bir şekilde bu dünyayı tasarladı. Bu dünyayı çok güzel bir şekilde işledi. Yani krallık tarihine bakarsanız Westeros'taki, yani bildiğiniz gerçekten sanki var olan bir dünyanın tarihini okuyormuşsunuz gibi hissediyorsun. Yani gerçekten sanki bir tarih kitabı gibi tek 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 işlemişti. E tabi böyle bir dünyayı bir süre sonra devralınca dördüncü sezondan sonra aynı şekilde bir kalite korunmadığı zaman gerçekten göze batıyor. Ve bu serinin fanları öyle böyle fanlar değillerdi açıkçası. Ben hiçbir zaman her detayı bilen bir fan olmadım. Okuyabildikçe okudum. Ee, dizide detayları yakalayabildikçe yakaladım. Araştırabildikçe araştırdım. Ama çok da böyle ek adımlar atan bir kişi olmadım hiçbir zaman. Sadece normal izleyiciden bir tık daha fazla bilen biri oldum her zaman. Yani demek istediğim şu. Belirli bir kalitenin altına düştüğünüzde, belirli bir seviyeyi koruyamadığınızda fanlar kesinlikle bunu fark edecek ve bu fark edilen şeyler de gittikçe rahatsız etmeye başlayacaktı. Ve maalesef seviye de azıcık düştü, işte eskisi kadar şaşırtıcı değil, karakterlerin motifleri şunlar bunlar değil. Birden çok değişmeye başladı. Birden çok hızlı bir şekilde çığ etkisiyle yere doğru düşmeye başladı. Her sezonda gittikçe kalite düşmeye başladı. Asıl neden de buydu aslında. George R. Martin'in yazım kalitesini devam ettiremediler. İkincisi aslında bir öncekinde de bahsettiğimiz şey bence çok tahmin edilebilir olmaya başladı. Yani spoilerlara falan gireceğim mecbur bu videoda. Benim en büyük problemim aslında dizinin en önünde artık yer almaya başlayan Dany ve Jon Snow. Jon Snow'un varlığı bir kere ilk başlarda e, değişik bir karakterdi. Yani değişikten demek istediğim böyle desteklediğimiz bir karakterdi. Hani Ned'in evlilik dışı çocuğu olarak gösterildi bize. Yani diğer Hani ne kadar Stark ailesinden olsa da görünse de diyeyim. Maalesef duvara gönderildi. Orada bambaşka bir hayat yaşadı. Orada gittikçe yükseldi. Orada olan olaylar ve çok farklı tehditlerle karşılaştı. Ve çok güzel işlenişi vardı. Bir yandan da şöyle ama klasik bir hikayedir. Hiçbir şey sahip olmayan birinin işte kahramana dönüşmesi. Ama Game of Thrones'ta böyle bir şey olacağını düşünmüyordum ben açıkçası. Yani çünkü Game of Thrones'tu bu. Yani hiçbir şey beklediğimiz gibi gitmiyordu. Öyle olsa Ned ölmezdi başta. Yani en ilk sezondan bize bu dizi diğer diziler gibi değil bak haberiniz olsun gibi bir mesaj en baştan vermişti bize. O yüzden de Jon Snow'un hani sıfırdan kahramanlığa yükselişi gibi bir hikaye olacağını düşünmüyordum. Ancak dördüncü sezondan sonra tamamen öyle bir hikayeye girdik. İşte Azor Ahai sensin kardeşim, işte dünyayı sen kurtaracaksın, öldün mü? Yok geri gel. İşte ejderha, ejderha da kullanabiliyorsun. Ya sen aslında işte Ned'in elik dışı çocuğu değilsin. Targaryen'sın ya, al ejderha hadi kralsın yaparsın. İşte dünyaları birleştireceksin. Deni Deni'yle hadi bir manitacılık da yap bak işte krallık şey olur böyle. Yani öyle bir yola girdi ki okey yani tamam hani Jon Snow coşuyor ya. Uf, ne kadar melek gibi bir adam, ne kadar kararlı, ne kadar iyi şeyler şunlar bunlar. Yani Jon Snow birden ben benim için çok antipatik bir karaktere dönüştü. Çünkü çok tahmin edilebilir bir karaktere dönüştü. Dizi öyle bir yola soktu ki Jon Snow'u. Klasik kahraman hikayesiydi onunki bir süre sonra. İkinci karaktere bakalım, Dany'ye. Her şeyini kaybetmiş, bedeni satılmış, tam olarak kardeşi tarafından hani bir anlaşmayla kendisi gerçek anlamda satılmış bir karakterdi. Daha sonra yüzyıllardır, da yanlış bilgi veriyor olabilirim, yüzyıllardır görülmeyen ejderhalar geri geldi Dany sayesinde. Üç tane ejderhası vardı ve bu ejderhalar bu evrende durdurulamaz güçler. Ve tekrardan adım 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 e, Yedi Krallığa, Westeros'a, e, King's Landing'e pardon geliyordu. Gittikçe güçleniyordu. Gittiği her yerde dost topluyordu. Gittiği her yerde müttefik toplayarak gidiyordu. Daha sonra ne oldu? Hani bir farklılık yapalım dediler. Dediler ki bence son sezonda ya biz çok bir sürpriz müpriz koymadık. Bizim bir farklılık bir şey yapmamız lazım. Ne yapalım? Dany hemen bir, bir arkadaşı şey ölsün yanındaki. Hemen bir delirsin bakalım nasıl oluyor. Kadın birden son sezonda e, karakterin adını unuttum, o esmer kadın. Öldü. Dany birden delirmeye başladı. Yani uğruna işte adalettir, şudur budur gibi düşünen bir insan birden gitti tüm King's Landing'i tuzla buz etti. Yani yaktı kül oldu her yer. E sen buraya yani ne için kraliçe olmaya gelmiştin? Cesetler, yanmış iskeletler, yani yanmış topraklara mı? Karakterin birden tüm motifi, tüm düşündüğü, tüm geliştirdiği sezonlar boyunca inşa ettikleri karakter yok oldu. Birden böyle zort. Ölümü de saçma sapandı. Aşırı saçma bir şekilde Dany'nin karakterine hiç ait olmayan kararlar almaya başladı. Ve birden tüm o sezonlar yaptıkları, Dany'nin karakterine yaptıkları adım adım gelişme bir hiç oldu. Diğer saçmalığa bakalım. Saçmalıklar bitmiyor maalesef. Night King. Abi sezonlar boyunca bize kış geliyor, The Winter is coming yaptınız. Geldi ne oldu? Arya öldürdü.
Arya ne alaka? Arya niye Night King'i öldürüyor? Hadi en şeyi niye bu kadar çaba? Hadi Arya öldürecek olsun. Tamam, hiç sıkıntı değil. Niye bu kadar hızlı gitti? Yani tüm sezonlar boyunca bize bu adamların gelişini gösterdiniz. Yavaş yavaş güçlenişini gösterdiniz. Şu bu adım adım geliyorlardı. Her sezon yani krallıklardaki çekişmeler, şunlar bunlar devam ederken onlar arka planda yavaş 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 geliyorlardı. Ve bu yani o kadar hızlı işlendi ki, o kadar hiçbir anlamı olmadı ki yine. Saçma sapan yani ne için yaptıkları belli değildi. Keşke gelmeseydi yani orada bir yerde yok olsalarmış bari de hani bu saçma sapan sahneyi görmezdik. Arya hareket yapıyor falan öldürüyor. Çok iyi, muhteşem. Daha bir sürü mantık hatası var da Arya'nın falan böyle hani defalarca bıçaklanıp o pis suya girip ölmemesi falan böyle dolu dolu. İşte bir suikastçı seri suikastçı falan olacaktı böyle bir iki kere kullandılar o muhabbeti. Sonra bıraktı. Ben ailemin yanına dönüyorum kankaya döndü. Çok güzel. Ha güzel anlar yok değil miydi? Ramsay ile Jon Snow'un savaşı falan şunlar bunlar. Gayet güzel anlar da vardı bu arada. Ama hani yine o kadar çok kötü an olmaya başladı ki işte karakterler bir yerden bir yere ışınlanıyorlar. Herkesin seyahatleri çok hızlı. İyice saçma sapan bir noktaya gelmeye başladı. Hani en sonunda şeye döndü olay. Ya biz birbirimizle savaşıyoruz ama bakın daha büyük bir tehdit var. Hadi tüm krallıklar el ele savaşalım. Hani böyle bir şeye döndü. Yani Game of Thrones'un kurduğu entrikalar şunlar bunlar hepsi sırf o iki yazar D and D diye hatırlıyorum böyle isimlerini. Sanki D and D kısaltması vardı. Bir Star Wars filmi mi yapacaklardı, dizi mi yapacaklardı? O yüzden hızlandırıldı diyorlar. Yani sırf onun için tamamen çöpe atıldı. İğrenç bir şeye dönüştü. Ne entrika kaldı, ne düzgün anlamlı savaşlar, ne doğru düzgün karakter kaldı. Yani ben en son öyle bir noktadaydım ki hangi karakter ölsün ya da bir şey umurumda değildi. Keşke dedim tüm krallıklar yakıp yıkıp yok olsa da böyle Night King hepsini paramparça etse hepimiz rahatlasak böyle. En azından bu adamın emeğine yazık olmasın en azından. Hani bir şaşırtıcı, son bir şaşırtıcı bir şey yapsınlar da bitsin gitsin bu dizi. Çünkü o kadar saçma sapan ilerliyordu. Yani birden öfkelenmeye başladım <laughs> böyle bu konudan bahsederken ama gerçekten bu kadar şey de, yani şimdi öyle bir noktadaydık ki kendim mesela Stark Hanesi, yani çok basit bir izleyiciydim bence açıkçası. Stark hanesini destekliyordum çünkü neden? Doğru, dürüst ve bu entrikalara hiç uygun olmayan bir aileydi. Acaba hani bu işi nasıl çözerler, nasıl şey yaparlar falan diye izliyordum. Ned Stark öldüğünde büyük bir şok oldu. Ama daha sonra benim direkt olarak, direkt olarak dikkatimi çeken, direkt olarak desteklediğim, hadi aslan yaparsın dediğim Robb Stark vardı. Ve Robb Stark da bence çok güzel bir şekilde işlendi. Daha gencecik çocuğun üstüne büyük hanedan sorumluluğu verilmişti. Ee, kız kardeşi yani Joffrey gibi bir manyağın elinde. Babası kafası kesildi gitti. Tüm sorumluluk onda. İşte kardeşine ne oldu bilinmiyor, Arya'ya ne oldu bilinmiyor. Annesi bir anda birden öyle büyük bir role verildi ki etrafındaki hanelerin saygısını kazanmak zorunda. Bir yandan kendini kanıtlamak zorunda. Bir yandan annesi sürekli bana kulağına bir şeyler diyor. Yani annesini memnun etmeye çalışıyor. Bir yandan da daha küçücük çocuk. Ve orada bir işte savaş alanında gördüğü kıza aşık oluyor. Ve büyük bir hata yaparak Freylerle E, anlaşmasını bozuyor. Ve ama dediğim gibi yani aşk görevi öldürür mantığı. Çocuk. Yap, yani dizide öyle göründüğüne bakmayın. on dört on beş belki de on altı yaşında bir çocuk o. Ve birden üstüne büyük sorumluluk yüklenmiş ve orada rahatlığını buluyor. Yani o kadın da e, hayatını tekrardan biraz kendine gelebiliyor diyeyim. Yanlış karar alıyor ve bunun bedelini de çok çok ağır ödüyorlar. Yani ben bu şekilde böyle bir duygularla, böyle bir e, olaylarda, böyle kararlarla dizi gidiyordu. Yanlış seçimlerin bedeli çok ağır. Hiçbir şey beklendiği gibi değil. Hiçbir sevdiğiniz karakterin güvenliği garanti değil. Yani o yüzden her bölüm ne karşınıza çıkacağını bilmeyerek izliyordunuz. Ve işte benim de derdim bu işte. Yani tüm bu bahsettiklerim aslında bu noktaya geliyor. Öyle tahmin edilebilir, öyle sıradan bir diziye dönüştü ki hiçbir anlamı olmadı yani. Hiçbir mantığı yoktu. Yani benim şimdi aklıma bunlar geliyor. Daha bunlar gibi dolu dolu örnek var, örnekler var. Yani dizinin her noktasında ayrı bir saçmalık var, ayrı bir tutarsızlık var. Ve benim en çok üzüldüğüm nokta dediğim gibi bir noktada o kadar popülerdi ki Game of Thrones diğer dizilerden o kadar ayrılıyordu ki bambaşka bir olaydı tüm dünya için. Şimdi ise unuttuğumuz bir diziye dönüştü. Sizin düşünceleriniz ne? Siz izliyor muydunuz, takip ediyor muydunuz? Sizin en çok sinirinizi bozan durumlarla ya da final hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.